Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dizimizin devamını çekeceğiz. Ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Ben hastayım. Seslerim değişik. Seslerim kötü geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Arkadan da bayağı ses çıkabilir arkadaşlar. Çünkü ailemin yanındayım şu anda. Eğer ki kabul ediyorsanız ve beni izleyecekseniz başlayalım.
Sadece senede bir gün, bir günlük
Merhaba çocuklar. Aa, hoş geldin babacığım. Hoş buldum kızım, nasılsın? İyiyim babacığım, sen nasılsın? İyiyim ben de kızım, teşekkür ederim. Aa, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz canım. Tut bakayım çantanı, geldiğin gibi bana verdin. Tamam tamam, sakin ol. Ben gideyim bunları yerleştirip geleyim. Dediğim gibi arkadan ses gelebilir arkadaşlarım, özür dilerim.
Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Tamam, gidebilirim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayat nasıl gidiyor çocuklar? İyi babacığım. Okul nasıl geçti?
Ne yapıyorsun?
Güzel. Biz ödevlerimizi yapalım.
Baba.
Aa, evet. Tekrar hoş geldin babacığım.
Baba.
Hoş buldum kızım. Hadi iyi dersler. Sağ olun.
Baba. Baba. Baba.
Dediğim gibi arkadaşlar arkadan ses çıkabiliyor bazen. Özür dilerim. Sesim birazcık uzaktan da geliyor olabilir. Özür dilerim. Abi anlamadığımı sana soracağım. Haberin olsun baş tabii. Sorarsın abicim. Hadi iyi dersler. Sağ ol abi.
Baba.
Şunu buraya koyayım da şimdilik.
Bir yenilik yap, eski telefonunu
Şöyle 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 hemen.
Lansmana özel 8.000 liraya varan ek takas desteğiyle.
Evet, ben de başlayayım.
Adı aklında, tadı damağında lezzetler, indirimlerle Trendyol Yemek'te.
Şimdi ilk önce şunu ölçelim. Ben bunu anlamadım ya. Gideyim abime sorayım. Tık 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 tık. Gir. Abi girebilir miyim? Gir dedim ya. Abi şunu anlamadım da bir bakar mısın ya? Salaksın çünkü, ver. Sensin o.
Benim de bildiklerim var, unutma. Seni mahvederim.
Al. Sağ ol abicim. Salak.
Şimdi derslerini bitirirler.
Helal.
Bu da dersini bitirir. Gideyim artık. Şu bilgisayarımı alayım ya. Orada aşağıda izlerim. Abicim ödevini bitirdiysen gel gidelim artık. Tamam gidelim abi. Bir dakika. Salak, oturma odasına gidiyoruz. Ben bir kızım abi, olabilir. Hadi gel.
Sadece 2018 ve şartlar ve komisyon ve şartlar
Arkadan bayağı ses geliyor, özür dilerim bu arada arkadaşlar. Ciddiyim. Arkadaşlar birazcık arkadaki sesi kıstım şimdi. Hadi gel abim. Bir dakika, benim telefonum çalıyor. Selamlar. Selam oğlum, ben gidiyorum. Baba nereye gidiyorsun? Çok uykum var, biraz kestireceğim. Vallahi benim de çok uykum var oğlum, hadi görüşürüz.
Ya çıkar.
Görüşürüz anneciğim. Şunu asalım buraya. Hadi bakalım, iyi uykular. Sağ ol canım. Ha, anladım şimdi. Kanka tamam anladım, vur işte, vur vur vur, hadi hadi. Ne? Nasıl kanka ya? Kanka salak mısın ya? Nasıl becerdin? Ya ne bileyim ben kızım ya, yaptım işte bir şeyler. Salak ya. Proje ödevini yırtmak nedir? Ya ne bileyim ya, salak abim bana şaka yapmak istemiş. Şakayı da boka çevirdi. Kanka senin kardeşin var, abin yok.
Hacer.
Ay doğru. Bebek var. Evet kanka. Salak, şimdi en baştan yapacaksın. Proje ödevi yarın. Kanka vallahi bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız artık. Neyse geri zekalı ya. Üf. Hadi görüşürüz bari. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Tipe bak.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Şunlardan yiyeceğim biraz ya.
Allah'ım ya.
Salak birazcık bize de bırak. Ama şimoriko. İçeyim birazcık. Tamam.
Evet. Aa evet. Ne evet? Alışveriş yapıyorum Trendyol'dan da. Ha ben de yapayım bari. Şu top güzel. Evet bu top güzel. Evet. Bu kazak da güzelmiş. Tamam tamam. Tamam. Bunları alayım ben. Hadi abicim gel gidelim birazcık bir yerlere ya. Abi nereye gideceğiz? Yürüyüşe gidelim, spora gidelim. Ne dersin, olmaz mı? Spora gidelim ya. Çağıralım mı Mert'le Maria'yı? Gerek yok, biz abi kardeş gidelim. Tamam. Gel hazırlanalım o zaman. Tamam. Hadi kardeşim. Hemen hazırlanayım. Şimdi arkadaşlar ben o telefonu oraya koydum ya, onu oradan şimdi bir çıkarmak ölüm. Ne giysem, rahat bir şeyler giymem lazım ki. Bir şey var aslında aklımda ya. Bu iyi. Tamam ben böyle gideyim direkt. Abi ben hazırım. Oha ilk defa benden önce hazırlandı. Ben de bunu giyeyim. Artık gideyim. Hadi gel. Tamam abi. Asya abla görüşürüz. Aa, nereye gidiyorsunuz kızım? Asya abla spora gidiyoruz. Annemlere söylersin. Tamam. Ya gelsin artık ya. Ya kızım salak mısın ya? Bu arada kombinin çok uydu ha. Aynı kombinin gibi yüzün kıpkırmızı. Abi! Oha. Bye. Arkadaşlar diğer bölüme gelin.